Açılasız. Açılasız, yolu açın.
Beli Şeyh Hazretleri, bizim de gayemiz Atam Ertuğrul Gazioğlu Osman Gazi'den biz nesebine miras kalan ilahi kelimetullah'dır. İsteriz ki tüm mazlum dahi muhtaçlar bu mübarek kelimenin gölgesinde adalet, merhamet ve dahi huzur bula. Zat-ı haliniz
Şeyhim.
Hüdayim,
Kusura kalmayasız sultanım, bağışlayasız. Burada olduğunuzu bilmezdim.
Mahmud'u bilir tanırsınız. Burası eski kadımız. Hikayetiniz vardır. Şehzadeliğinizde teşrif ettiğinizde
unutmak ne mümkün. Naipliğini bildik gördük. Kadılığını dahi vazgeçişini işittik. Şimdi de dervişliğini görürüz.
bir vakittir memleketi Sivrihisar'da irşad ile meşgul idi. Uzun yoldan geldiniz azizim. Otur şöyle hele.
Estağfurullah şeyhim.
Bu yolda bizi dahi geçti Mahmud. Kimesnelerin ulaşamadığı makamlara kısa vakitte ulaştı elhamdülillah. Kıymetlimiz oldu.
Mahmud Efendi'ye de bu yakışır idi. Şimdi görürüm ki sükûn dahi itminan bulmuş. Ne mutlu.
Ee, en kıymetlinize geldiğine göre bize müsaade. Sıhhatiniz için dua edeceğim.
Estağfurullah.
Mübarek zatınızdan da dua bekleriz. Kalkmayın, istirham ederim.
Rabbim yolunuzu açık eyleye. Ayaklarınızı sırat-ı müstakim üzere kıla. Devletimizi daim ve muzaffer eyleye.
Amin. İnşallah.
İnşallah.
Destur! Sultan Murat Han Hazretleri!
Mustafa Hoca, Muhammed Efendi, hayırlı haberler bekleriz.
Baş üstüne sultan.
Her ne olursa olsun muhakkak bilmek isteriz. İcap ederse saraydan hekimler gelirler.
Var olasın sultan.